Volkswagen Jetta aracımıza Clarion'un araca özel e, ürettiği replika multimedya uygulaması yaptık çerçeveyle birlikte. Geri görüş kamerasını bagaj kapağına adapte ettik. Hemen bagajı açma yerinin sol tarafında. Cihaz on inç. Çerçeveyle birlikte adapte edilir bu. Çok güzel geniş bir ekran. Clarion olarak açıyor kendini. Geri vitesini göstereyim. Bagaj kapağından çok geniş bir açı olarak aracın tamponunu gösteriyor bize. Statik çalışma özelliği de vardır. Gayet güzel bir ürün. Clarion olarak bu ilk montajım. Menüleri şöyle kendi kutucuğunun içinde gösteriyor. Ee, mevcut içinde bir video var. Demo videosu. Onu oynatıyor şu anda. Direksiyon kumandası, her şeyi gayet güzel çalışır. Android multimedya olduğu için bunda her şeyi kullanabilirsiniz. E, cep telefonunuzun e, yüzünü aktarabiliyorsunuz ekrana. Gayet güzel bir uygulama oldu. Clarion marka. E, harici mikrofonu var, hemen buraya koyduk. E, telefon görüşmesi de bu üründe daha güzel olacak diye umuyorum. Evet. İş yerimizde bu uygulamaların montajlı satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.